Ee, ülkemiz şu anda koronavirüsle mücadele etmekte ve koronavirüs en çok e, akciğerleri tutan, akciğerlerden e, hastalanmayı başlatan bir olay. Onun için herkesin akciğer kapasitesini yüksek tutmasında, solunum egzersizleriyle e, akciğer kapasitesini arttırmasında büyük yarar olduğunu düşünüyoruz. E, buna yönelik üç tane solunum egzersizimiz var. Ben şimdi o egzersizleri sizlerle paylaşacağım. Herkes her gün bu egzersizleri sabah akşam düzenli bir şekilde yaparsa akciğer kapasitesini arttırmış olur. Ee, egzersizlerimiz üç boyuttan oluşuyor. Göğüs, karın ve yan kotlar şeklinde, yan kaburgalar şeklinde değerlendiriyoruz. Ee, ilk olarak göğüs solunumuyla başlayacağım. Elimizin e, aktif olan, hareket edecek olan e, el göğüste, hareket etmeyecek olan inaktif elimiz karnımıza koyduk. Karın kısmımızı mümkün olduğunca hareket ettirmemeye çalışın. Yani alacağınız nefesi burundan alıp, e, mesela burundan bir sürede aldığınızı ağızdan iki sürede, bunun iki katı sürede vereceksiniz. E, şu anda başlıyorum. Göğsü şişireceğiz. Burundan başladık. Göğüs şişti. Şimdi veriyoruz bunu. Bu arada karın kaslarını oynatmamaya çalışıyoruz. Biraz zor oluyor ilk başta. Tekrar burundan alıyoruz. İki katı sürede ıslık çalar şeklinde ağızdan veriyoruz. Bunu e, burada göğüste on kez tekrar ettikten sonra karna geçtik. Bu sefer göğsü hareket ettirmiyoruz. Aktif olan el karında, karnı şişireceğiz. Eli hafif de bastırarak iki katı sürede ağızdan veriyoruz. Burada da göğüs oynamadı, karın hareket etmiş oldu. Şimdi ellerimizi yandaki şuradaki kaburgaların tam üzerine koyduk. Şimdi nefesi aldığımız zaman kaburgaları yandan şişireceğiz. Şeklinde. Bu egzersizimizi de böyle tamamlamış oluyoruz. Teşekkür ederim.